Hadi hayırlısı. Selamünaleyküm. Ne diyorsunuz la? Özlediniz mi beni? Hemen konuya giriyorum.
Dövme çekin televizyon.
Hemen konuya giriyorum. Dövme yaptırdım.
Gerçek
Abi hır laf dinle. Ne dövmesi?
Gerçek
Yemin ederim dövme yaptırdım.
Yemin ediyorum ben de. Götüne mi yaptım dövme? Nereye yaptın lan?
Şurama yaptım.
Nere?
Yemin ederim. Dur. Aha. Dur, acıyor lan gazı mı? Anam ana babuş.
Baba gerçek bir de poşet yapmış.
Bu ne senin yüzüne
Yok sen geçen mesela dövme günah demedin mesela.
Anam anam ne lan vurma dur. Dur bir ya.
Utanmaz saygısız.
Dövme günah demedin
Bir de sözü yaşa. Yeter kınadın başıma ver.
Sen yüz verin
Yüz verdiysen dövme mi yaptın dedim köpek.
Sen yüz veriyorsun buna.
Ne olacak bir şey olmaz ya günah. Sizin doğum tarihlerinizi yazdırdım.
Orayı buldun yazdıracak.
Bir de bizi günaha sokuyor bak bizim tarihi yazdırmış görüyor musun? Biz de günaha sokuyor şerefsiz.
Utanmadık yere buz gibi yaşa. Yüz olacak bir adamda yüz.
Oğlum git.